Gündemi değiştiren haber az önce geldi. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu T M S F, Mustafa Sarıgül'ün mal varlığına el koydu. Sarıgül'ün mal varlığına el konmasının sebebi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bir bankadan aldığı krediyi geri ödememesi. En azından haberde böyle deniyor. Şişli Belediye Başkanı ve C H P'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Başkan adayı Mustafa Sarıgül'le ilgili haber biraz önce hükümete yakın internet sitelerinden duyuruldu. Ardından ajanslar ayrıntıları geçmeye başladı. Habere göre T M S F Sarıgül'ün tüm mal varlığına el koydu. T M S F kararının gerekçesi ise on altı yıllık bir banka kredisi borcu. Verilen bilgiye göre Sarıgül bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Bank Ekspres'ten dokuz kişiyle birlikte üç buçuk milyon dolarlık kredi çekti ve geri ödemedi. İşte bu borç nedeniyle T M S F Sarıgül'ün tüm mal varlığına el koydu. Sarıgül'ün bankalardaki tüm hesaplarına da tedbir konduğu bildiriliyor. Bunun yanı sıra Sarıgül'ün otuz beş gayrimenkulüne de el konduğu bilgisi var. Verilen bilgiye göre el koymaya sebep olan borç Bank Ekspres'ten alınmış. Borcun alındığı dönemde Korkmaz Yiğit'in sahibi olduğu banka bu. Şu anda T M S F bünyesindeki batık bankalardan biri. Sarıgül'ün avukatları ise T M S F ile görüşmeler yaptıklarını söylüyorlar.
Ben e, Türkiye Değişim Hareketi'ni Sayın Kemal
Tabii son derece önemli bir gelişme bu. Aslında ipuçları siyaset dünyasının kulislerinde epeydir konuşuluyordu. Çünkü İstanbul biliyorsunuz son derece önemli. İktidarın kaderini belirleyecek bir şehir ve Sarıgül'ün bir şekilde bir dosyasının çıkacağı hep kulislerde oldum bittim konuşuluyordu. Ve bugün tam da B D P'nin İstanbul Belediye Başkan Adayı Sırrı Süreyya Önder'in adaylığını açıkladığı gün hemen arkasından Sarıgül'le ilgili bu dosya haberi geldi. Haber tekrarlayalım. İktidara yakın daha çok internet sitelerinde öncelikle yer aldı. Sarıgül'le temas kurmaya çalışıyor arkadaşlarımız. Onunla bir temas kurabilirsek bu iddianın doğruluğunu araştıracağız, kendisine soracağız. Gerçekten mallarına el koyma var mı yoksa bir tedbir kararı mı var? Bu eski borç neyin nesi? Bunu kendisinden veya avukatlarından öğrenmeye çalışacağız. Bu on dakika önceki haberdi. iki saat önceki bir başka bombadan bahsedeceğiz şimdi. Bu arada biraz önce açılışta verdiğim habere beklenen açıklama geldi. Sarıgül'ün açıklaması geldi. Sarıgül, tekrar hatırlatalım, mal varlığına el konduğu, eski bir borcu nedeniyle el konduğu söyleniyordu. İktidara yakın internet sitelerinden geldiğini altını çizmiştik. Sarıgül'ün açıklaması aynen şöyle. Bugün T M S F tarafından banka hesaplarıma ve mal varlığıma haciz ve tedbir konmuştur. Bu tamamen haksız ve siyasi bir saldırıdır. Benim T M S F ile herhangi bir borç ilişkim kesinlikle yoktur.
Bu olay öğrendiğim kadarıyla bin dokuz yüz doksan sekiz yılına ait ve benim dışımdaki kişilerin kredi borcuyla ilişkilendirilerek yapılmak istenen bir provokasyondur. Ben T M F, T M S F'den geçen on altı yıl içerisinde bir mektup dahi almış değilim. Bugün avukatım vasıtasıyla resmen T M S F'ye başvuru yaparak benim borçlu olduğumu gösteren bir belge varsa örneğinin örne- tarafıma verilmesini istedim. Ancak böyle bir belge verilemedi. Çünkü böyle bir husus kesinlikle söz konusu değildir. Bu olay tamamen devletin kurumlarının panik içerisinde siyasete alet edilmesinden ibarettir. Halkın güvenini kaybederek şahsıma yönelik bu siyasi saldırıyı yapanlar bunun cevabını otuz Mart akşamı sandıkta mutlaka alacaktır. Sarıgül'ün açıklaması böyle, bunu bir provokasyon olarak nitelendiriyor ama haciz ve tedbir konulduğunu doğruluyor karar. Fakat T M S F'den kendisine hiçbir uyarı gelmediğini söylüyor. Avukatlarının T M S F'ye başvuru yaptığına göre Sarıgül gündüz bu haberi almış olmalı, ancak akşam saatlerinde sızdı haber. Bunu siyasi bir hamle olarak niteliyor Mustafa Sarıgül. Önümüzdeki günler otuz Mart akşamına kadar herhalde Türkiye daha nice sürprize hazırlıklı olmalı.